Akşam oluyor, ezan okunmadan evvel, güneş batmadan evvel gidiyorlar. Efendim tesbihleri ellerine alıyorlar, kıbleye dönüyorlar. 100 defa Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi ve bihamdihi çekiyorlar. Akşama kadar yaptırdığımız günahların hepsi siliniyor. Bir de hepsi sevaba dönüyor. Akşamleyin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem 100 defa güneş batmadan evvel Subhanallahi ve bihamdihi derse günahlar denizlerin köpüklerinden fazla olsa af oldu. Ve 100 tane deveyi de kesip Allah yolunda kurban kesse, sadaka dağıtsa hepsini, o kadar da sevaba nail oldu buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar kolay değil mi? Ama işte kim yapıyor kardeşim bunu ya? Akşam ezanından önce, yani güneş batmadan evvel okuyamadıysan neyse battıktan sonra ve sebbih bihamdi rabbike kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha. Bu ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'de 2-3 yerde geçiyor. Habibim, Habibine emrediyor, bütün ümmetine duyuruyor. Güneş doğmadan ve güneş batmadan, bu iki vakit çok önemli. Güneş doğmadan ve güneş batmadan evvel Subhanallahi ve bihamdihi de diyor. Emrediyor Mevla bunu. Bunlar da diyor akşamleyin Subhanallahi ve bihamdihi okuyorlar. Akşama kadar yaptırıyoruz bir şeyler. Onu da okumakla beraber geri sildiriyorlar. Akşamdan sonra sabaha kadar bir şeyler yapıyorlar. Sabahki biraz uzun. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Estağfirullah ve etubu ileyh. Sabahleyin güneş doğmadan evvel, sabahın ister sünnetiyle farz arası olsa çok iyi olur. Sünnet farz arası yetiştiremem. Farzdan sonra olsa olur. Sünnetten önce olsa olur. İmsakla güneş arasında kim 100 defa Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfirullah ve etûbü ileyh derse ahirette mizanını şaha kaldırır. Fakirlik ondan gider. Dünya dediği gibi peşinden koşar. İşler bereketler yağar buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun hakkında 3 rivayet var. Geldi bir tanesi dedi ki ey Allah'ın Resulü, borçlarım çok ödeyemiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sen bu tesbihleri niye terk ediyorsun? Bütün kainat bu tesbihler hürmetine rızıklandırıyor dedim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O sahabe Efendimiz buna bir devam etti. Bir zaman sonra geldi, ne borç kaldı ne harç kaldı, para bile ayırmaya başladım dedi kenara. Kardeşim yapmıyoruz tesbih, manevi reçetelere başvurmuyoruz ya. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu tesbihi kim sabah okuduğu anda hemen dosyalanır, efendim mühürlenir, arş-ı alanın altında hemen bir dosyaya konulur. Artık hiçbir günah onun sevabını bozamaz buyurdu. Mesela bazı amellerimiz vardır. Günahlar o amellerden ne olacak? Gidecek. Salih amellerin bozulur, sevapları iptal olur. Gıybet ettiğin kişilere, iftira ettiğin kişilere, dedikodusunu yaptığın kişilere. Ancak diyor bu öyle bir zikirdir ki hiçbir günah, bu şirkten başka, şirk Allah muhafaza, o hiçbir şey bırakmaz. Efendim hiçbir günah bunun sevabını bozamaz. Bu mutlaka karşına çıkacak demek yani.
Diğer rivayette de buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, kim sabahleyin bu tesbihatı okursa ağzından harf olarak çıkar, bütün ve etûbü ileyh dediği anda ağzından bu harfler melek şekline Mevla bir melek yaratır. Bir tanesinde bir melek yaratılıyor. 100 tane okursan kaç melek yaratılıyor? 100 melek yaratılıyor. Günlük 100 melek diyor o okuyan kişi için ila yevmil kıyameti yestagfirune lehu, kıyamet sabahına kadar onun için istiğfar eder buyuruyor. Ve amelleri, o meleklerin yaptığı tesbihatlar, rükûlar, secdeler, mahşer sabahına kadar, kıyamet kopana kadar ne amel yapsa melek, hepsi de onun defterine yazılır buyuruyor. Bu nasıl bir şey ya? Ama kardeşim o saatte ne yapıyoruz biz ya?